Use free program.
Güvenli internet için güçlü şifre kullan.
Bilgi paylaşmadan önce düşün. Think before sharing information. Bilgi paylaşmadan önce düşün. Think before sharing your data.
Bilgilerini koru, güvende ol. Protect your information, be safe.
Bilgilerini koru, güvende ol. Protect your information, be safe.
Tanımadığın mesajlara cevap verme.
Güvenli internet, güvenli gelecek. Safe internet, safe future.
Do not browse unfamiliar sites. Do not risk yourself.
Don't share password, protect information. Paylaşma şifreni, koru bilgilerini.
Bilgi paylaşmadan önce düşün. Think before sharing your data.
Use free program.
Hayatın internet olmasın, hayatında internet olsun. Let your life not be on the internet. Let your life be internet.
Güvenli internet, güvenli hayat.
Safe internet, safe life.
İnternette her şey kanma, hayatını tehlikeye atma. Protect your personal data. Kişisel verilerinizi koruyun.